Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle en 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 kolay yoldan çarpım tablosunu ezberleyeceğiz. Çarpım tablosunun hem mantığını hem hesaplama sistemini anlatacağım. Çarpım tablosu aslında bir ritmik sayma ve tekrarlı toplamadır. Nedir bu tekrarlı toplama, ona bakacağız. Birler, ikiler, üçler, dörtler bizim için bir tekrar gibi olacak. Çünkü siz bu bölümlerde zorlanmıyorsunuz. Ama 5, 6, 7 ve 8'lerde bir yöntem göstereceğim. 9'larda ayrı bir yöntem göstereceğim. Ona göre hem biraz sayılarla oynayacağız, hem çarpım tablosunu birazcık irdelemiş olacağız. Göreceğiz aslında ne kadar eğlenceli olduğunu. Hemen bakalım birlere. Çocuklar, 1 çarpı 1 demek bir tane 1 demek. Burası grup sayımız, bölüm sayımız, kutu sayımız olabilir. Yani bu bir kutu olduğunu gösteriyor. Burası da içindeki eleman, adet, tane, kaç tane olduğunu gösteriyor. Bir tane bir. Bir tane bir. Soruda mesela diyor ki bir tane kutumuz var, içerisinde bir boncuğumuz var. Kaç tane boncuğumuz vardır? Cevap 1. Tamam. Buradaki grubumuz kaçmış? Yine bir tane grubumuz, kutumuz varmış. Burada hep bir kutumuz var. Çünkü birlerle çalışıyoruz. Birler çarpım tablosuna bakıyoruz. Bir tane kutumuz var. İkilerde iki kutumuz olacak. Orada artacak. Bir tane kutumuz var. İçerisinde iki tane boncuğumuz var diyor. Cevap kaçtır diyor. Burada 2. Burada bir tane kutumuz var. İçerisinde 3 tane var. Burada 1, 2, 3, 4 tane var. Burada 5 tane. Altılarla çarptığımızda 6. Burada 7. 8. Burada da 9 tane boncuğumuz, elmamız, kişimiz olabilir. O soruya göre değişiklik gösteriyor. Burada da 10 tane varmış. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir kutumuz var. 3 elmamız olsun. Cevap kaç elma? 3'tür. Bir kutumuz var. 4 tane elmamız var. Cevap 4'tür. Bir tane 5, 5. Bir tane 6, 6. Bir tane 8, 8. Bir tane 9, 9. Bir tane 10, 10. Hemen ikilere bakalım. Burada kutu sayımız 2. 2 kutumuz var ama her birinde birer elma olsun.
Kaç tane elmamız vardır? 2. 2 tane kutumuz var. Bu sefer ikişer tane elmamız var. Kaç tane elmamız var diye soruyor. 1, 2. Toplamda kaç olur? 2 buradan, 2 de buradan. Ritmik sayıyoruz. 2 artı 2, 4. İşte tekrarlı toplama buradan geliyor. 2 artı 2. 1 artı 1. Tamam çocuklar. Burada tekrardan 2 kutumuz var. Bu sefer 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Boncuk olsun problemde mesela. Hemen problemde yazabilirsiniz. 3 boncuğumuz var. 3 boncuğumuz da aldı. 6. Kırmızı kalem yazalım. Burada kaç? 2 kutumuz var. 4 artı 4, 8. 2 tane 5. 5 artı 5, 10. 2 tane 6. 6 artı 6. 12. Bunları da gösterelim. 7 artı 7. 14. 8 artı 8. 16. 9 artı 9. 18. 5 pardon 10 artı 10, 20. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde. Hemen üçlere bakalım. Burada 3 kutumuz var. Artık kutuları çok göstermiyorum. Mantığını anladınız. 1, 2, 3 kutumuz var. Kaçar tane elmamız varmış? 1, 2, 3. Toplamda kaç elmamız olur? Tabii ki 3. 1, 2, 3. İlk sayı kutuları gösteriyor. Grubu gösteriyor. İkinci sayı içindeki eleman sayısını gösteriyor. İkişer tane varmış. 2 artı 2 artı 2. Cevap 6. 3 artı 3 artı 3. Yani 3 tane 3. Cevap 9. 4 artı 4 artı 4. Cevabımız 12. 5 artı 5 artı 5 15. 6 artı 6 artı 6. Cevabımız 18. Beraber benimle sayın. 7 artı 7 artı 7. 7, 7 daha 14. 7 daha 21. Üçer üçer artıyor. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha eklemiş gibi sayabilirsiniz. 8 artı 8 8, 8 daha 16. 8 daha 24. 9 artı 9 artı 9. 9, 9 daha 18. 1 9 daha 27. 10 artı 10 artı 30. Şimdi dörtlere bakalım. Hemen bir iki tane kutu örneği görelim. Bir kutu artı bir kutu artı bir kutu artı bir kutu. Her birinde birer tane Ali olsun. Bir Ali burada, bir Ali burada, bir Ali burada. Toplamda çocuk sayısı olsun. Çizimim biraz kötü. 1, 2, 3, 4. Ama bu 2, 2 gitseydi 4 tane 2. 2 artı 2 artı 2 artı 2. Tekrarlı toplama. 2, 2 daha 4. 2 daha 6. 2 daha hemen 8. 3 artı 3 artı 3 artı 3 demek değil mi bu? 3, 3 daha 6. 3 daha 9. 3 daha 12. 4 artı 4 artı 4 artı 4. Fazla mı 4 söyledim? 8, 12, 16. 5 artı 5 artı 5 artı 5. 5, 10, 15, 20. 6 artı 6 artı 6. 6, 6 daha 12. 6 daha 18. 6 daha 24. 7 artı 7 artı 7 artı. Birazdan kolay yoldan çarpmayı da göreceğiz. 7, 14, 21, 28. 8 artı 8 artı 8. 8, 16, 24, 32. 9 artı 9 artı 9 artı 9. 9, 9 daha 18, 9 daha 27, 9 daha 36. 10 artı 10 artı 10, 10, 20, 30, 40. Bunlar da dörtler de bu şekilde. Şimdi kolay yoldan böyle bir kodlama yoluyla ezberleyelim. Bir de ona bakalım. Biraz sayılarla oynayalım. Bakalım nasılmış. Şimdi biz 5'lere 0 diyeceğiz. 0. 6'lara 1, 7'lere 2, 8'lere de 3 diyeceğiz. Yani kodladığımız sayı 3 olacak. Şimdi 5'lerle öncelikle 5 tane 1. 5 tane 1 kaçtır? 5. 1, 1, 1, 1, 1, 5'tir toplam. 5 tane 2. Buradaki sayının yarısını alıyoruz çiftlerde. 1. Sayımız kaçtı? 0. 0 ile çarpıyoruz. 10'a 5 ekleyelim. 15. Çiftlere bakıyoruz. Yarısını al. 2. Sayımız kaçtı? 0. 0. Bu yöntemimizi çiftlerde uyguluyoruz. Teklerde 5 ekliyoruz. 5 ekle. 25. 5 kere 5. 5 tane 5. 25. 5 tane 6. 5 kere 6 dediğinde birisi size. 6'nın yarısı 3. Sayımız kaçtı? 0. 0 ekle 30. Burada 5 ekliyoruz 7'lerde. 5 tane 7. 35. 5 tane 8. Yarısı 4. 1 de 0. 40. Bu şekilde. 9'larda 5 tane 9 artı 5 45. 5 tane 10. 10'un yarısı 5. Yanına hemen 1 0. Bu kuralımızı çiftlerde yapıyoruz. Dikkat edin. 6 tane 1. Birleri topladık topladık kaç oldu? 6 tane 1 6. 6 tane 2. Buradaki sayının yarısını al. 1. Buradaki sayımız kaçtı? 1 ile çarp. 2'yi 1 ile çarp. Direkt yanına getirelim. 2. Buradaki sayı 3. Tek olduğu için buraya 6 ekleyelim. Teklerde değil çiftlerde geçerli bu kuralımız. 12 artı 6 18. 6 kere 4 4'ün yarısı 2. Bu sayıyı aynen geçiyoruz 24. 24'e 6 ekleyelim. 30. 6 kere 5 30. 6 kere 6 6'nın yarısı 3. 6'yı da direkt geçiyoruz. 36'ymış. Doğru mu? Doğru. 6 kere 6 36. 6 kere 7 46'ya 36'ya 6 ekleyelim. 42. Burada da yarısını da alabiliriz. 6 da ekleyebiliriz yine. 4. Aynen geçiriyoruz. 8. 48. 6 kere 8 48. Bunları sık sık söyledikçe hem kulağınız alışacak hem de sayılarla oynadığınız için aklınızda kalacak. Hem mantığını anlayacaksınız hem de kolay bir şekilde ezberleyeceksiniz çocuklar. Tekrar edin. Göreceksiniz. Daha kolay bir şekilde ezberleyeceksiniz. 6 ekleyin. 48 artı 6 54. Burada da yarısını alalım. 5. Aynen onu da geçirdiğimiz için 50 artı 10'dan 60 eder. Örneğin 6 kere 4 dedi biri size. 4'ün yarısını al 2. 4'ü de aynen geçer 24 gibi. Şimdi 7'lere bakalım. 7'deki sayımız kaçtı? 2.
Eleman sayısını çiftlerde 2 ile çarpıyoruz demektir. 7 kere 1 7 biliyoruz. 7 kere 2, 2'nin yarısını al 1. Buradaki sayıyı 2 katına al 4, 14. 14'e 7 eklersek 21. 14 ile 7'yi nasıl topluyoruz? 14 artı bunu da toplama işleminin kolay yolunda bakacağız. 7'yi 2'ye bölelim. 14'ü tam bir 10 sayıya tamamlayacak şekilde 6 ile 1 yapıyorum. Burası zaten 21 kaldı, 21. 7 kere 4 dediğinde biri size yarısını al 2. 7'nin kuralı kaçtı? 2. 2 katını al 28. 7 kere 5 28'e 7 ekle 35. 7 kere 6 6'nın ikinci sayının yarısını al çift olan 3 36. 6 kere 2 30 var burada. 12 toplamı 42. 7 kere 7 7'de bir tekerleme gibi, mani gibi küçük bir cümlemiz var. 7 kere 7 49. Nereden geldin? Evde yokuz. Bunu böyle ezberleyin. 7 kere 7 49. Nereden geldin? Evde yokuz. Bunu bu şekilde birbirinize söyleyin, sorun, ezberleyin. 7 kere 8, 8'in yarısını al 4. 8'in 2 katı 16, 4. Onlar basamağında olduğu için 40. O da eşittir 56. 7 kere 9, 56'ya 1, 7 ekliyoruz. 63. 7 kere 10 zaten 70. Onlarla çarpmayı da göstereceğim. Şimdi 8'e geçelim. 8 kere 1, 8 tane 1, 8. 8 tane 2, buradaki sayının yarısı 1. 2, ikinci sayı 3 ile çarp 6. 16. 8 kere 3, 16'ya 1, 8 ekleyelim. 24. 8 kere 4, buradaki sayının yarısı 2 ile başlayacak. Buradaki sayıyı 3 katına al. Demek ki 26, 20 artı 12, 3 ile başlıyormuş. 32. 5 ile çarparsak 8 kere 5. Zaten bunun yarısı kaç? Tam tersi gibi düşünürsek 5 çarpı 8, 4. Neydi 5'lerin kuralı? 0, 40. Tam tersi de çevirebiliriz çift varsa bir sayı. 8 kere 6, 6'nın yarısı 30. 6 kere 3, 18'di. Demek ki 48. 8 kere 7'de de bir kuralımız var. 8 kere 7, 56. Babamın bıyığı yolda kaldı. Böyle ezberleyin, birbirinize sorun çocuklar. 8 kere 8, 64. Üstünü ört. 8'in yarısı 40. 8'in 3 katı 24, 64 toplamı. 8 kere 9, 1. 8 daha ekliyoruz. Artı 8. 70. 72. 8 kere 10, 80. 9'lara bakalım. 9'ların çok güzel bir yöntemi var. Hem çok kolay. 9 ve 10'lar hem de çok güzel. Aklınızda kalacak. 9 kere 1, 9. Burada çocuklar çok güzel bir yöntem. Dikkatli bakın. 9 kere 2. Öncelikle buradaki sayının eksi 1. 1 eksiğini al. 10. 10 ile başlayacak. 1 ile neyi toplarsak, 1 ile neyi toplarsak 8, 9 olur. 8. Demek ki burası 18'miş. Buradaki sayının eksi 1'ini al. 2. 2 ile neyi toplarsak 9 olur? 7. Demek ki 27. 9 kere 3 27. 9 kere 4 dediğinde 4 ne? Bir eksiğini al. 4'lerden 1 eksik 3. 3 ile başlayacak diyeceksiniz. Kırmızıyla yazayım.
3 ile başlayacak. 3 ile neyi toplarsak 9 olur? 6. Demek ki 36. Tamam mı? Bu iki sayının toplamı her zaman 9 olacak. Onu o şekilde yapıyoruz. 5'in bir eksiğini al 4. 4 ile başlayacak. 4 ile neyi toplarsak 9 olur? 5. 4 artı 5 9. Doğru. 6'nın bir eksiğini al 5 ile başlayacak. 5 ile neyi toplarsak 9 olur? 4. 9 tane 6, 9 kere 6 54'müş. 9 kere 7 dediğinde hemen 6 ile başlatıyoruz. Bir eksiğini, eksi birini aldık. 6 ile neyi toplarsak 9 olur? 3. 5 artı 4, 9, 9. 6 kere 63. 9 kere 7 63. 8'in bir eksiğini al. 9 kere 8 7. 7 ile neyi toplarsak 9 olur? 2. 72. 9'un bir eksiğini al 8. 9 kere 9 8. Ne gelirse 9 olur? 1. 81. 9 kere 10 9. 9 da 0. 0 kaldı 90. Onlarda da bu sayıyı aynen yazıyoruz. 1 0 getiriyoruz. 10 kere 1 10. Bu sayıyı aynen getiriyoruz. 1 0 getiriyoruz onlardan. 10 kere 2 20. 10 kere 3 30. 10 kere 4 40. 10 kere 5 50. 10 kere 6 60. 10 kere 7 70. 10 kere 8 80. 10 kere 9 90. 10 kere 10 100. 1 0 fazladan getirdik. Bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Biraz sayılarla oynamış olduk. Bu şekilde hem aklınızda kalacak hem de güzel bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Biraz çarpım tablosunun mantığını öğrenmiş oldunuz. Biraz sayılarla oynadık.